Yerinizde durun. İnin atlarınızdan.
Hayrola? Ne diye kesersiniz yolumuzu?
Size soracaklarımız var.
Şimdi yetişmemiz gereken bir yer vardır. Suallerinizi bir dahaki gelişimize saklayın.
Ya sorularımıza cevap verirsiniz ya da buradan bir adım öteye gidemezsiniz.
Andreas bize dair şüphelerini gidermeden durmayacak belli ki. Kale civarındaki hasbirliğimize haber salın. Pusu atabilirler. Madem ki komutanınız kim olduğumu merak eder, leşlerinizi gönderdiğimde iyice baksın. Zira bu korku dolu gözlerinizde kalan son şey Sultan Melikşah'ın sureti olacak.